Yeni çıktı diye herhalde dedi yarın gelir. Bir bakayım ama telefonumuza.
Herhalde geldi. Tamam, isminizi yazdım ben.
Evet. Evet, şimdi bu cihaz on altı Nisan'da sipariş edildi ve şu an yirmi dokuz Nisan. Yani ilk olarak söyleyeceğim şu ki, eğer Apple'ın sitesine girip de ben işte üç beş iş günü içerisinde aa gelecekmiş şu cihazı alayım diye aldığınızda o üç beş günde gelmiyor arkadaşlar. Çin'den yola çıktığı için. on altı Nisan'da ben sipariş verdim. Ondan sonra Çin'den, Şanghay'dan, e, cihaz yola çıktı. Nereye gitti? İlk önce Güney Kore, Güney Kore'ye gitti. Ondan sonra Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitti. Oradan Köln'e, Almanya'ya gitti. Oradan İstanbul'a geldi. Ve sonra da gümrükte tabii ki bir iki üç gün civarı bekliyorsunuz. Ondan sonra cihaz size ulaşıyor U P S'le. Bu sırada bilgilendirme olarak, e, yine eleştireceğim bir konu var. Yanlış bir bilgilendirme oluyor. Apple'dan size bir mesaj geliyor. Mesajda bugün ürününüz teslim edilecektir diyor. Hani size başta söylediği, e, siparişin size teslim edileceği tarihte size bir de mesaj gönderip heveslendiriyor. Siz de evde bekliyorsunuz. Ama ben beklerken tabii U P S'i hemen aradım. U P S dedi ki hayır, şu an cihazınız gümrükte. Ancak önümüzdeki hafta içi teslim edilecek dedi. Dolayısıyla ondan sonra tekrar bekleme moduna geçtim. U P S'te de hani böyle tam teslim edilecek mi edilmeyecek mi diye düşünüyordum. Gümrükten yeni çıkmıştı. O tarihte geldi. Şimdi bu cihaz M dört Max işlemcili bir laptop. Ee, neden ben bunu internetten almak zorunda kaldım? Çünkü biz, bu arada kediye bakıyorum. Kedimiz de biraz hareketli bir kedidir. Bağdat Caddesi'ndeki Apple'a gittik. Benim istediğim cihaz on altı inç MacBook Pro, e, M dört Max işlemci olacak, altmış dört gigabayt RAM olacak ve iki terabayt S S D olacak. Bana dediler ki no, böyle bir cihaz bizde yok. Çünkü altmış dört gigabayt RAM'i MacBook Pro'da biz temin edemiyoruz buradan dediler. Okey dedim, ne zaman gelir sipariş etsem? Bize gelmez dediler. İnternetten sipariş vereceksiniz. İnternetten sipariş versem ve size gelse, sizden teslim alsam dedim. Bunu da kabul etmiyorlar. Siz internetten siparişi ancak evinize verebiliyorsunuz. Ve bu durumda da bu bekleme süresini hesaba katmanız gerekiyor. yirmi dokuz Nisan'a kadar bekledim biliyorsun. Dolayısıyla, e, bugün ansızın kapı çaldı ve cihaz geldi. Ve cihazı daha ben hiç açmadım. Şu an açılışını yapacağım. Bu cihazı açtıktan sonra benchmark testlerini ve Cinebench testlerini de yapacağım. Ve cihaz sıfır durumdayken daha içinde hiçbir şey yüklemeden onları yükleyip puanlarını alacağım. Bakalım kaç puan alacak.
Evet, tabii çok güzel bir kutu. Dünyayı neredeyse gezdi bu buraya gelene kadar. Ve kutu olarak böyle güzel bir kutulama. Yani buna artık hepimiz aşina ve alışığız. Apple böyle kutuluyor, güzel kutuluyor cihazları. E bunu da güzel kutulasın zaten yani. Hani böyle bir cihazı da zaten kutula. Tabii benim bir önceki cihazım biraz eskiydi. Ben Mac Pro kullanıyordum. iki bin on üç Mac Pro. Şu çöp kutularından. Onunla bunu da kıyaslayacağım. Bakalım iki bin on üçten buraya neler olmuş. Onu da bir kıyaslayacağım. Evet, şimdi açalım. Ve elimizde. Başka? Sen de kullanır mısın? <clears throat> Rengi falan çok hoş. Bayağı hoş. Evet. Şimdi tabii bunu açacağım. Ama burada kutu içeriğine de bakalım. Sonuçta bir, bu bir kutu açılışı. Burada ne çıkıyormuş? Bir şarj kablosu çıkıyormuş. Bu şarj kablosunu da hemen açalım. Burada bir MagSafe dedikleri bir teknoloji vardı galiba. İşte o eski, benim eski laptopum vardı Mac. Orada da onu çok severdim. Burada da aynı şeyi uyguluyorlar. Ayağın takılırsa vesaire falan. Bu şarj direkt çıkıyor. Laptop hiçbir yere gitmeden kendisi çıkıyor. Mıknatıslı bir sistem. Bu güzel bir kablo. Ondan sonra başka bir şey var mı? Heh, şarj adaptörü. Şarj adaptörü biraz büyükmüş. Evet. E, böylesi bir cihazı tabii şey yapmak için, şarj etmek için biraz büyük bir kab-, şey, adaptör gerekiyor herhalde. Ee, kaç wattı? yüz kırk dört watt mıydı? Tam hatırlayamıyorum. Öyle bir şey olması lazım. Şunu da nereden açacağız? Buradan herhalde. <clears throat> Klasik bildiğimiz Apple'ın şeyi. Klasik bildiğimiz adaptörü. Ve cihazı <clears throat> Açıp şu Apple'ın sesini duyduktan sonra bunun içine programları yükleyip Cinebench benchmark testlerini yapıp puanlarını alacağız bakalım. Bir titreme var. Evet. Sesi geldi. <clears throat> Şöyle çevirsem ekran gözükür mü? İlk açılışı bu şu an. Evet, gerçekten çok hızlı bir şekilde açıldı. Bir sonraki videomda onu da şuradan izleyebilirsiniz. Ee, Cinebench ve benchmark testlerini yapalım. Bakalım M dört Max ne kadar hızlı.